Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Kısa bir süredir video atmıyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Zevk kalmadı yani, artık zevk almıyorum ama çekmeye çalışıyorum. Hemen oyuna geçelim. Oyun başladı. Bu arada bu pek kendi pekim. Linkini aşağıya koyarım. Bu arada arkadaşlar sesim biraz değişik geliyor olabilir. Biraz rahatsızım. Biraz dediğim yani burnum falan full tıkalı. Bazen sesim kesilebilir falan. Onlar hastalığımdan dolayı. Onu çok şey yapmazsanız sevinirim. Hemen beni kaplayıp yan base'e gideceğim. Bayağıdır Bedwars oynamıyorum. Yani bayağıdır dediğim bir iki haftadır falan Emir'le oynuyorum. Bu arada mouse'un sesi falan geliyorsa çok özür dilerim. Direkt video kaydını açtım. Burnum tıkandı yine. <coughs> Konuşamıyorum. Neyse, burnum tıkandı yine. Bu adam beni yedi. Ben de onu yiyebilir miyim acaba? Bence bu makro. İşte hasta olduğumdan şey yaptım. Bir haftadır falan Emir'le Bedwars falan giriyoruz. Onda da yani nasıl diyeyim, çok girmiyoruz yani, yarım saat bir saat falan. Şimdi yan base'e tekrar gideceğim ama bu mavi beni yer gibi mi? Ya ben yer miyim diyecektim, o adam düşmedi mi? Clutch attı galiba. Adam demir set olmuş. Ben demir set olmuş muydum? Olmuştum galiba. Aha da attım, vallahi attım. Neyse. Şimdi şuradan demirlerimizi, altınlarımızı alalım. Bir tane daha lazım. Bu da yoktu zaten. Tamam, şuradan bir demir kılıç alalım ve yan base'e gideyim. Neden yan base'e gidiyorum ben de bilmiyorum. Demirleri alırım. Sonra şuradan elmasa giderim. Oradan mid'e giderim. Elmas set olurum falan fıstık. Normalde bunları yapmıyorum tabi. Çünkü bayağı uzun sürüyor. Ben midi toplamayı hiç sevmiyorum mesela. Çok uzun sürdüğü için.
Aynen aynen. Aynen.
Böyle midi turluyorum. Sonra bitiyor. Bittiği gibi de bir tane daha zümrüt spawnlanıyor falan öyle yani. O yüzden hiç sevmiyorum. Şimdi Allah.
Bu yeşil kırılmış mı kırılmamış. TNT'm de var aslında. Bileyim.
Abi ben anlamadım.
Bu arada MineBerry'e girdim. Normalde Craft Rise girecektim. Vazgeçtim. Neden ben de bilmiyorum. Yani arada böyle şeyler oluyor. MineBerry'i daha çok seviyorum açıkçası. Allah, aşağı düştüm. Alır mıyım? Alırım ya. Aldım. Beni kırdım. Tamam, şunları koydum. Bilerek koydum. Çünkü ölürsem onları şey yapayım diye. Benim için bunlar çok değerli ve biraz fazla var galiba. Neyse şuraya koyayım. Yan base'de birileri mi var? Bura neresi? Göz sarı. Sarı zaten yokmuş. Yine sesim gitti ya. Arada oluyor öyle şeyler arkadaşlar. Kusura bakmayın. Demir kılıç almıştım. Bunları böyle böyle. Biraz fazla fireball aldım galiba. Bunları şöyle yapalım. Tamam. Adam yol yapmış zaten. Sarı kırabiliyor muydum? Bir tane sunucuda vardı. Bed kırılmıyordu adam çıktıysa ama MineBerry miydi hatırlamıyorum. Bakalım. Test et. Allah, bed gitti. Neyse, gerçek bir God Bridger bed'i kırıldığında canlanır. Bed kırılmıyor bu arada. Fark ettiyseniz. Ben oraya blok koyabiliyor muyum? Buraya koyayım. Yok, koyabiliyorum. Neyse. Ne alayım, ne alayım. Azıcık TNT aldım. Ya açıkçası gerek yok bence. Biraz fazla eşyam var. Neyse. Şimdi ben nereye gideceğim? Mid'e gidecektim değil mi ya? Unuttum. Mid'e giderken düşmeyeyim de. Bu arada bu videodan sonra CS 1.6 videosu gelecek. Ama tabii sürprizli bir şey. Sade bir CS 1.6 değil. Farklı bir şeyler var. Belki konuk olur, belki de başka bir şey. Allah bilir. O da sürpriz olsun. Bakın şimdi mesela ben şunu sevmiyorum. Burayı topladım diyelim. Bak 2 saniye sonra tekrar spamlanacak. Bunu sevmiyorum ya.
Neyse. Hangi takım kaldı? Gri kaldı bir tek. Gri'yi alırız inşallah. Yani midi turladım alırım herhalde. Bayağı kasıldım çünkü. Yani kasılacağım inşallah. Aa, gri orada. Atabilecek miyim? Atamadım. Fireball atamıyorum yani. Atabiliyorum ama böyle nasıl diyeyim? Adamı atacaksam genelde uzaya atıyorum. <laughs> Veya şöyle bir fireball atıyorum. Olabiliyor bazen. Ben niye fireball'ı boş harcadım? Adam geliyor. Ye şunu ye, ye, ye. Fireball'ı niye atıyorum bilmiyorum. Adam beni yerse oyun bitecek mi? Bu niye benden kaçıyor? Aha düşecek. Niye benden kaçıyor? Allah aşağı düştüm. <laughs> Görmedim. Benim midden gitmem lazım hem de acilen. Nereden gideceğim ben bilmiyorum. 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 Buradan gidelim. Adam arkamdan gelmiyor inşallah. Gelmiyormuş. Adam demin buradan geliyordu değil mi? Doğru evet. Neyse biz bir elmas set olalım. Allah yanlış ayırdık. Şöyle. Şunu at. Aa bende 5 tane diamond varmış. Zırha bastım. Chest'e niye koydum ya? Neyse. Şimdi ne alabilirim? Yay mı alsam? Ama yayı da çok iyi kullanamıyorum ki. 2 tane Ender Pearl. Bir tane Biricek aldım. Biricek. Biricek. Semicek.
Canın sağ olsun.
Şuradan param yetmiyor. Para. Dediğim de demir yani para. Neyse. Ne alayım? Bir şeyler aldım işte ya. Boş ver, hepsini de harcamaya gerek yok. Şöyle bir düzen yapayım ben. Şimdi bize Green'in bedi lazım. Green'in bedi nerede? Büyük ihtimal gri bizi kıran adam. O yüzden. Ve yukarımızda gördüm kasılıyor. Gri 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 gri. Aha gördüm. Hayır git artık. Hayır aşağı düştüm. Hayır hayır hayır.
Ender Pearl'ı da çok kötü atıyorum ya. Ha, fireball atıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün videoya başladığım yerde bitirmek istedim. Umarım sizi eğlendirmişimdir. İyi günler.